Panikatak sadece ve sadece psikiyatristlerin tedavi etmesi gereken bir hastalıktır.
Birdenbire herhangi bir yerde ortaya çıkan ve kalp krizi belirtilerini taklit eden sanal, yalancı kalp krizi atağıdır. Şiddetli kalp çarpıntısı, sol kola vuran ağrı, midede şişkinlik, gaz, geğirti, öğürtü, ateş basması, titreme, yabancılaşma duygusu, e, aklını yitirme korkusu, düşüp bayılma ve ölme korkusuyla karakterize ve zaman zaman da tansiyon yükselmelerinin, kolesterol yükselmelerinin eşlik ettiği şiddetli bir nöbettir. Yalnız bir yere gidemezler, yalnız kalamazlar, banyoya, tuvalete e, gitmekten çekinirler, berbere, e, dişçiye gidemezler, boğazını sıkan bir şey giyemezler, yanlarında tansiyon aleti, ilaç, doktor adresleri, yakınlarının adreslerini taşırlar. Kesinlikle sık sık doktorlara gitmeyin. Çünkü yapılan bütün tetkiklerde, check-up'larda herhangi bir şey çıkmaz. Çıkmadığı takdirde doğruca psikiyatriste gitmenizi öneriyorum.